Günaydın arkadaşlar. Saç baş dağınık, kusura bakmayın. Şimdi uyandım. Saat 11 alarm kurmama rağmen zor uyanabildim. Bu karantina sürecinde düzenim iyice bozuldu. 11'de zor uyanır olduk. Bugün sizlere günlük rutinim karantinada nasıl geçiyor, neler yapıyorum, beslenmeme nasıl dikkat ediyorum, neler yiyorum, spor yapabiliyor muyum, formumu koruyabiliyor muyum? Bunları göstereceğim. <clears throat> Şimdi saat 11'de uyanıyorum, her gün olduğu gibi alarmımı kurdum. Kahvemi içip kardiyoya geçiyorum. Bunları size göstereceğim. Hadi geçelim. Ondan önce motivasyon kaynaklarımı göstereyim size. Her sabah uyandığımda onları görünce motive oluyorum. Evet, kahvemi yaptım. Filtre kahve demlenmesini bekliyorum. Şimdi size içeceğim sabah işte kullandığım suplementleri göstereyim. CLA ve T-Up kullanıyorum, Calt Iron. Testo seviyelerimizi maksimum seviyeye çıkarmamıza yardımcı oluyor. Sabah aldığımızda gün boyunca testo oranımızın yüksek kalmasını sağlıyor. Şatlıyoruz. Evet, spor yaptığım köşe burası. Çatı katımız. Hem ses bakımından burada daha rahat oluyor. Bu süreçte bunlarla idare etmeye çalışıyorum. Malzemeler bu. Alanım bu. Manzaram da şöyle. Kahvemizi içtik. CLA'mızı, testo hapımızı içtik. Şimdi daha yeni ayıktım. 45 dakika kardiyo yapacağım. <clears throat> Bu kendi kendini çekme olayı bayağı zormuş, ilk denemem. Kötü oluyorsa kusura bakmayın. Kardiyoya başlıyorum. Güzel bir kardiyo, 45 dakika. Evde de olsam su doldurup hep yanımda gezdiriyorum. Siz de yapın bunu. İçine de bir tane karanfil kan şekerimizi düzenliyor. Evet, ben şimdi başlıyorum. 45 dakika kardiyo sonrası öğün. Ben geçiyorum.
I said I'm moving too far. Get to class.
Videoyu kapayım. Kardiyom bitince ya 20 dakika falan yaptım. Bitince kahvaltıda görüşürüz. Kardiyomuzu yaptık, duşumuzu aldık. Şimdi günün en sevdiğim anına geldik. Kahvaltı anı tabii ki de. Kahvaltıda ne yiyorum göstereyim. 80 gram yulaf, yarım muzla birlikte. Bir ölçek protein tozu attım, yarım ölçek pardon. 6 yumurta var, 3 sarılı. Avokado var. <laughs> Limon ve karabiber eşliğinde bir dilim ekmeğe sürülmüş. Bir de fıstık ezmesi bir dilim ekmeğe sürülmüş. Sporcu ekmek yemez kafası var bazı kişilerde. Ben her kahvaltımda en az 2 dilim ekmek yiyorum arkadaşlar. Tam buğday ekmeği. Bunu da kendimiz yapıyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Tarifini de Fast Effect sayfasında zaten paylaşıyoruz. Bir de şundan bahsedeyim. Kardiyoyu neden sabah aç karnına yapıyorum? Yağ yakımı 4-5 kat daha fazla oluyor sabah aç karnına arkadaşlar. Bir de metabolizmayı hareketlendirecek CLA ve testo hapımızı aldığımızda daha da çok işe yarıyor. Zor bekliyorum. Hemen yemeğe başlamak istiyorum. O zaman başlıyoruz. Videoyu da kardeşime verdim. Daha kolay oluyormuş böyle. <laughs> Diğer türlü kendini çekmek bayağı zormuş. Neyse ben yemeğe başlıyorum. Hadi afiyet olsun. Yeni düştük GTA 5'e. <laughs> Karantina günlerinde vazgeçemiyoruz. İddia ediyorum. Bu oyunda benden iyi kimse araba süremez değil mi bro? Bak şimdi tut. Asla kaza yapmam. Bak şimdi. Göreve gideyim. Hareketi kes. Bu ne oğlum?
Bunu bir ben yapabiliyorum, bir de kim yapabiliyor? 00 James Bond. Görev yapacağız diye giriyorum her seferinde oyuna. <laughs> Araba sürüp polislerle çatışıp bırakıyor. Oğlum ayık olun lan. Kalk kalk kalk. Silah nerede? Ah siktir. Öldük. Neyse yeter bugünlük bu kadar. Şimdi öğünleri hazırlayacağım. Yaklaşık bir saat falan oyun oynadık zaten. Tamamdır. Gün boyunca yiyeceğimiz yemekleri hazırlıyorum. Ne yiyorum gün boyunca? Evet. Zoomluyorum. 400 gram pirinç. Üstüne 60-70 gram zeytinyağı atacağım pişmesi bittikten sonra. Pişiyor, hazır. Yaklaşık 700-800 gram da tavuk haşlıyorum. Sonra baharatlayacağım bunu da. Biraz buzluktan geç çıkarttığım için birbirine yapışıklar, bakalım nasıl bir şey olacak. Ekstra bir de kuru yemişim falan var. Onları da zaten yerken gösteririm. Hazır olsun, yiyip idmana geçeceğiz. Geldik günün en zevk aldığım ikinci anına, yani idman anı. Birincisi de <laughs> kahvaltıydı. Kahvaltıyı çok severim ben. İkinci öğünümü yedim, onu size göstermedim. Zaten pişirirken çekmiştim. 100 gramını pirincin yedim. 200 gram da tavuk göğsü yedim. Şimdi kahve içiyorum. Türk kahvesi yaptım ama bir nedeni yok. İdman öncesi Türk kahvesi seviyorum. Kahveden önce betalininle BCA içeceğim. SS'nin BCA'sı. Ondan sonra <clears throat> yarım saat kahve keyfi ve idmana başlayacağız. İstiyorsan şuraları göster. Neler spor salonumuzda ne var. 100 kiloluk ağırlığımız var arkadaşlar. 2 tane dumbbell şeklinde takmalı çıkarmalı, bir tane de barımız var. Toplamda 10 kiloluk 6 tane ağırlık var. Bir de 5 kiloluk 4 tane. Toplamda 100 kilo oluyor. Bu süreçte idare etmeye çalışıyoruz. Şimdi idmana geçeceğim kahvemi içip. Ondan da görüntüler alacağız.
Güzel bir idman attık. Şimdi sıra idman sonrası öğününde. İdman sonrası öğünümde neler yiyorum? Şöyle bir bakalım. 150 gram pirinç var. 200 gram tavuk göğsü var baharatlı. Bir de salata var. 10 gram zeytinyağı, 20 gram fındık attım. Bademim bitmiş. Trabzonlu olduğumuz için fındığı tercih ettim. Bir de çok soruyorsunuz protein tozu kullanıyor musun bu süreçte diye. Protein tozu kullanmıyorum. Çünkü zaten evdeyim, beslenmeme çok dikkat ediyorum. Normal zamanda protein tozum var ama normal zamanda protein açığım olduğu günler kullanıyorum. Sürekli kullandığım bir suplement değil. Kullandığım suplementleri zaten gösteriyorum. <clears throat> Bir de gece yatmadan içtiğim suplementler var. Onları da göstereceğim. Ve bu suplementleri Furkan 10 indirim koduyla suplement enerjidurağı.com'dan alabilirsiniz. Ben yemeğimi yiyeyim. Formu da korumaya devam ediyoruz. Millet hani salmış bazı kişiler evde formu tutulur falan diye de ben öyle düşünmüyorum. Üstüne bile koyabilirim yani.
Bugünkü idmandan bir kare yakaladık. Foto çektik idmanda. Instagram'da paylaşıyorum. Bu videoyu izleyenler bunun altına girip YouTube'da izledik yorumunu yaparlarsa sevinirim. Takip etmeyenler de etsin. Furkan Er A'sız. Şuraya Instagram ismimi bırakıyorum. Evet. Paylaşım yapılıyor. Tamamdır. Evde Survivor. Hiç kaçırmam. Ama gönüllüler yeniliyor şu an, çok sinirliyim. Şimdi Emre'yi görüntülü arayacağım. Bu saatler Emre ile görüntülü konuşma saatimiz. Saat 10'a geliyor arkadaşlar. Sonrasında bir öğünüm daha kaldı. Geç yattığım için öğünler geçe kalıyor. En son öğünümü 11-12 gibi yapıyorum. 2-3 gibi anca yatıyorum çünkü. Kardo selamun aleyküm, ne yapıyorsun?
Aleykümselam. İyi bro sen.
Kanka ne yapayım?
Kızacak.
Survivor ve bak. Kanka kanalımıza selam de.
Aha. Selam beyler.
Dur şu Survivor'ın sesini kısayım bir. Kanka yaptın mı idmanını?
Yaptım şimdi, attım hatta kanka. Şu an yükleniyor Instagram'a.
He.
Beyler kanala abone olup beğenip like atıp yorum atmayı unutmayın.
Oğlum çok karizma gözüküyor he.
Sen daha karizmasın kardeşim. Ben de yüklüyorum kanka.
Estağfurullah.
Havuç, domates, salatalık, portakal.
Dur göstereyim. Bir daha göster. Kaçtı.
Evde diyet bozmuyoruz arkadaşlar. Bunlarla karnımızı şişiriyoruz.
Belli bir süre ilk başta yarışmada iptal olunca bir de dışarı çıkma falan olayları olunca moralimiz bozuldu. Bir 7-8 kilo aldık, Emre de aldı. Emre daha 10 kilo almış olabilir. Sonra dedik bu süreç böyle gitmez. Bir diyete başladık. Kaloriyi düşürdük. 4-5 kilo verip kilolarımıza geri döndük gibi bir şey oldu. Ama Emre kardeşim hala birazcık yanaklar dolu dolu.
Ben çok dönemedim ama.
<laughs> O tutamıyor işte, seviyor yemeği.
Ben tam veremedim seni abi.
İyi kardom, böyle arayayım dedim.
Yiyoruz ama temiz yiyoruz Allah'a şükür ya.
Aynen kanka, makara yapıyorum. Zaten şey ya, dişlerin şişmemiş, iyisin. Emre kilo aldı mı dişleri şişer arkadaşlar. Bu ara şişmemiş.
<laughs> Daha yalan kanka.
Oradan ayıkabilirsiniz. Karizmasın kanka. İyi brom.
Beyler. Evde idmanlara devam.
Son öğünü yaptın mı?
Son öğün yapmadım kanka. Bunu yiyeyim, bu ara sıcak. Ondan sonra yapacağım.
Başlangıç mı o?
<laughs> Bu ara sıcak.
<laughs> İyi kanka.
Ondan sonra yapacağım.
Ben de şimdi son öğünü yapmadım işte.
Tamam.
Son öğünü yapacağım. Ondan sonra zaten idmanı yaptım, çektim.
İdmanı yaptın mı sen?
O fotoda attım ya Instagram'a. Onu idmandan yakalayıp attım.
Doğru doğru. Doğru. Fenasın ama ha.
Eyvallah bro. Yapıyoruz bu iş biliyorsun.
<laughs> Cansın.
İyi. Var mı bir isteğin kardom?
Canın sağlığı kanka. İdmandan sonra içtin mi supplementlerini?
İçtim kanka. BC ve yok, ben idman sonrası suplement almadım kanka.
Full
Öncesi aldım. BC ve şey BTL'nin.
Ha, güzel.
Yatmadan da alacağım. Onları da göstereceğim.
Onları da göster.
Tabii.
Tamam kanka.
Arkadaşlar gösterdiğimiz suplementleri enerjidurağı.com'dan ne ile arabilirler kanka?
Emre 10 ve Furkan 10 muydu?
Aynen kardo. Koduyla alabilirsiniz.
Emre 10 kodu veya Furkan 10 koduyla satın alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Emre 10 veya Furkan 10.
Evet. Okey. Hadi görüşürüz kanka. Ben de burada kapıyorum.
Tamam.
Sonra son öğünlerimi paylaşırken açarım bir de.
Allah'a emanet. Şeyi söyle. Ben de çekeceğim aynısını. Onu da söyle onlara.
<laughs> Anlatıyorum. Bu videoyu yükledikten tahmin 3-4 gün sonra Emre'nin videosu da çekilecek. Emre bir gün ne yapıyor diye çekeceğiz. Aslında bunu birlikte çekmek istedik. Ama biliyorsunuz olayları denk getiremiyoruz yani bu süreçte.
Hayır.
O yüzden hayırlısı. Tamam brom.
Tamamdır kardeşim.
Hadi Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Öpüyorum. Kolay gelsin sana.
Eyvallah. Son öğüne geldim. Survivor eşliğinde son öğün. Onu da göstereyim sizlere. Ne yiyorum? Karbonatı biraz daha düşük tuttum. Gün önce pişirdim. Pirinci 3 öğüne böldüm. Aslında bir de 200 gram kırmızı etimiz var, biftek. Aslında tavuk pişirmiştim sabah 700 gram kadar alacağım protein miktarı oydu ama 200-250 gram kalmıştı. Onun yerine et yapmak istedim. Hızlıca attım cızbız, et yiyeceğim. Survivor eşliğinde çok iyi gidiyor. Günün sonuna geldik. Saat 2'ye geliyor. Bugünü böyle tamamlıyoruz. Ondan önce son kullandığım suplementi göstereyim. Cold Iron GH Max GH Up. Dağılmış biraz. Şöyle.
GH growth hormonumuzu maksimum seviyelere çıkartmamız yardımcı oluyor. Growth hormonu nedir? Büyüme hormonu zaten biliyorsunuz birçok özelliği var. Hücre yenilenmesi. Büyüme hormonumuzu arttırdığımızda ne olmuş oluyor? Uyku kalitemiz artıyor. Zaten growth hormonunun artması, büyüme hormonunun artması tamamen kas gelişimiyle etkili. Çocuklar neden daha çabuk gelişiyor? Çünkü vücudunda büyüme hormonu fazla gibi. Son olarak bunu içiyoruz ki gece içiyoruz çünkü GH salınımımız gece daha yüksek oluyor. Bu da tetiklemeye yardımcı oluyor. Açalım hemen. Bu da güzel. Evet, bugünü bitirdik. Günlük rutinimiz böyle. Bütün günler bir önceki günün aynısı gibi, tekrarı gibi zaten. Bugün elimden geldiği kadar size aktardım neler yapıyorum, nasıl besleniyorum gibisinden. Şimdi yatış moduna geçiyorum. Telefonumu alıp videoları izleyerek uyuyacağım. Video beğendiyseniz abone olmayı ve <clears throat> beğeni atmayı unutmayın. Gün için bu benim beslenme tarzım ve suplementler ama kişinin kendisine göre planlanması gerekiyor. Değişiklikler gösterebilir. O yüzden siz kendinizi beslenme, yaptığınız sportif aktivitelere göre bunları ayarlayın. Hepiniz kendinize iyi bakın.